Evet değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Vuslat, Sıla, herkes burada maşallah. <laughs> Arkadaşlar bugün on dört Mart Tıp Bayramı. Doktorlarımızı, bu alanda hizmet veren kim varsa, ismi geçen herkes tebrik ediyorum. Özellikle pandemi döneminde nasıl bir gayret koyduklarını hep söyledik. Hep altını çizdik. Aslında sadece pandemi dönemi değil, her zaman, her vesile altını çiziyoruz ki bu sahada çalışan tebabet ilmine efendim vukufiyeti olan ve millete hizmet eden herkes gönlümüzdedir. Bayramları kutlu olsun tıp bayramı. Niye tıp bayramı arkadaşlar? Yani on dört Mart neden tıp bayramı olmuş? bin dokuz yüz on dokuz yılında biliyorsunuz Tıbbiye Mektebi Şahane açılmış. Ama bunun yanında o yıllarda milli mücadeleye katkı olsun diye hekimler topyekün bir katkı sunmuşlar. Topyekün bir katılımda bulunmuşlar. İşte o gün vesilesiyle tıp bayramı olarak kutlanıyor. Bunu da unutmayalım. Yani zamanların, efendim vakitlerin çok çok değeri var. Bu zaman dilimlerini nereden geldiğini de bilerek değerlendirelim ki kalıcı olsun. Tekraren hepsini tebrik ediyorum. Tabii biz bunlara vurgu yapıyoruz arkadaşlar. Milli olduğu için, milleti temsil ettiği için, milleti ifade ettiği için ama bu arada şurada da parlamentoda vazife yapıyoruz. Bununla taban tabana ters düşen gelişmelere de vurguda bulunmak lazım ki millet uyanık olsun, milletin haberi olsun. Bakın ara ara burada görsellerle özellikle meramımı aktarmaya, meramımı netleştirmeye çalışıyorum. Şimdi iki tane görsel size arkadaşlar izleteceğim. Sonrasında da yorum yapalım. Birlikte fikredelim. Nereye gidiyoruz? Nasıl bir vasat yaşıyoruz? Önümüzdeki zamanlar neye gebe? Bunlara bakalım. Bakın. Çarpıcı iki tane görsel arkadaşlar. Birisi arkadaşlar şu parlamentoda vazife yapan bir milletvekilinin Almanya'da efendim bir ziyaretini ifade ediyor. Bu ziyaret esnasında nasıl bir yaklaşım koymuş onu gösterme bakımından, ama bu arada internette problem olduğu için de tam açıldığında söyleyeyim arkadaşlar. Sezai Temelli, H D P'li, H D P'nin bir ara eş genel başkanıydı biliyorsunuz. Şimdiki pozisyonunu bilmiyorum ama H D P'nin milletvekili, Van milletvekili. Almanya'da bir mitinge katılıyor, bir toplantıya katılıyor. Şurada görseline bakın arkadaşlar. P K K'nın toplantısı. Bakın.
Ve bu toplantıda şunun altını çiziyor. Diyor ki bir üçüncü yol biz ortaya yere koyduk. İktidar gitsin diye, AK Parti iktidarı gitsin diye gayretimiz var, çabamız var. Bu iktidar gitmeli. Gitmesi için ne yapmamız lazım diyor? Bizim yolumuzu mutlaka açık tutmamız lazım diyor. Ve bu yolu bize açan kim diyor arkadaşlar? Bakın bu yolu bize Abdullah Öcalan açtı diyor. Ona selam olsun diyor. Görüyor musunuz? Kim bu Abdullah Öcalan arkadaşlar? Kim? İhtimal ki içinizden efendim şehit yakın olanlar da vardır. Hepimizin ailesine dokunmuş. Efendim içimizden birçoğunu kara toprağın bağrına göndermiş bir vicdansız, imansız vatan haini arkadaşlar. Buna metiye düzüyor ve AK Parti iktidarı gitsin diye ona selam çakıyor. Böyle bir hal varit ise arkadaşlar neyi düşüneceğiz? Şu seçim zemininde neleri fikredeceğiz? Şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Şu anda Millet İttifakı bunlarla görüşmek için özel bir çaba sarf ediyor. H D P biliyorsunuz bugüne kadar masanın altına saklamışlardı. Şimdi yavaş yavaş masanın üstüne çıkarıyorlar. Masanın üstüne çıkardıkları kim? Herkes görsün arkadaşlar. Masanın üstüne çıkardıkları bu milletin birliğine, bütünlüğüne kastedenler. Ülkemizin yok olması için, ülkemizin diz çökmesi için gayret sarf edenler. Bakın arkadaşlar, açık söylüyorum. Bu adam parlamenter sıfatı almış ama Almanya'ya gidiyor. Almanya'da resmen ülkemizin aleyhine söylemlerde bulunuyor. Bir terörist başını orada methediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ve bunu arkadaşlar şu görüntülerden sonra eğer Millet İttifakı, eğer C H P, eğer İYİ Parti yahut da diğer ortakları şunlarla görüşmeyi içlerine sindiriyorlarsa tek şey söylerim onlara. Yazıklar olsun size. Siz bu milleti tarif edemezsiniz, bu milleti temsil edemezsiniz derim. Bir başkası arkadaşlar, Cemil Bayık diye bir başkası arkadaşlar. Bakın Cemil Bayık bir televizyon programına çıkıyor. Nerede? Kuzey Irak'ta. Oradaki yönetime, oradaki Barzani yönetimine telkinde bulunuyor arkadaşlar. Diyor ki Erdoğan ve Bahçeli siyasetine yardımcı olmayın diyor. Tehdit ediyor açıkça. Ve ardından şunu söylüyor arkadaşlar. C H P ve İYİ Parti'nin yanında yer alın diyor. Açık ifadeleri bakın arkadaşlar. Ar- arayın hemen internet ortamında izleyin, seyredin, görün. Çok açık bir biçimde AK Parti ve M H P siyasetine yardımcı olmayın. C H P ve İYİ Parti'nin yanında olun diyor. Kim bu? Cemil Bayık. Peki bu adam ne yapmış arkadaşlar bugüne kadar? Bugüne kadar vatan hainliği yapmış. Bu milletin evlatlarının kanına girmiş. Bu milletin on binlerce insanın ölmesine, şehit olmasına, efendim kaybetmemize vesile olmuş. Böylesine bir vicdansız. Ne diyor? Bakın seçim zamanında özellikle şu süreçte altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Hem Sezai Temelli hem Cemil Bayık, ikisi de arkadaşlar ortak bir şey söylüyorlar. AK Parti'ye karşıyız, C H P ile İyi Parti'nin yanındayız diyorlar. Buradan ders çıkaralım. Ne söyleyeyim başka arkadaşlar? O kadar net ki gelişmeler, o kadar net ki. Yani mefhumu muhalifinden bir yaklaşım koyalım. Milletimize özellikle benim burada istirhamımdır. Allah korusun bunların mesafe alması durumunda, bunların efendim iktidar olması durumunda ülkenin geleceği noktaya bakın. Burada terör yeniden cari olacaktır arkadaşlar. Teröristlerin önü açılacaktır. Onun için bu yakarmaları, onun için AK Parti gitsin diye yalvarmaları arkadaşlar. Dertleri bu. O yüzdendir C H P ile İyi Parti'yi seçin, onların yanında olun diye feveran etmeleri. Onun için bunu özellikle arkadaşlar dikkatinize sunuyorum ben. Ve bu arada deprem zeminindeyiz. Bunu her zaman söyledim. Depremi unutmayacağız. Bakın bugün bile, bugün bile Kahramanmaraş'ta dört nokta yedi şiddetinde bir deprem oldu. Deprem hayatımızın hakikati. Yani deprem ülkesindeyiz. Vasat böyle. Vatanımızın bulunduğu zemin böyle. Öyleyse hep dikkatli olmamız lazım. Bunun yolu ne arkadaşlar? Dayanıklı, depreme dayanıklı binalar yapmak. Korunaklı hale gelmek. Şimdi iki bin on iki yılında kentsel dönüşüm yasası çıkmış. Yasa çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz arkadaşlar, C H P ne yapmış biliyor musunuz? İlk işleri hemen Anayasa Mahkemesi'ne gitmek olmuş arkadaşlar. Çok garip değil mi? Her işte böyle. Nerede müsbet bir gelişme var, mutlaka önünü kesmek için yasal bir engel koymaya çalışırlar. Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş. Anayasa Mahkemesi de kısmen bazı maddeleri de iptal etmiş. Şimdi bakın İstanbul'da Esenler Belediye Başkanımız o kadar böyle vukufiyetle izah ediyor ki şu ana kadar yaklaşık sekiz yüz bin bağımsız bölüm bu kentsel dönüşüm yasasından dolayı dönüştürülmüş. İstanbul bizim göz bebeğimiz. Mutlaka oraya çok daha dikkatle yaklaşmamız lazım. Elbet her vilayet öyle. İstanbul deprem hakikatiyle yüzde bir kentimiz. Öyleyse orada behemhal bir an önce dönüşümlerin yaşanması lazım. Şimdi bile arkadaşlar bakın şimdi bile mani olmaya, engel olmaya çalışanlar var. Bir bilgi arkadaşlar size söyleyeyim. beş yüz otuz yedi bin dava açılmış bugüne kadar. beş yüz otuz yedi bin kentsel dönüşümlere karşı dava açılmış. Kimin marifetiyle açılmış? Şehir Plancıları Odası ve efendim yanındaki siyasi zevat, C H P'liler, şunlar bunlar. Bunların marifetiyle açılmış.
Yarın deprem olduğunda da işte Cumhurbaşkanımız feveran ediyor ya, yakarıyor ya, her toplantıda konuşmuş ya, geriye doğru baktığımızda ya deprem olduğunda bize sitem edeceksiniz diyor ya. Aynen böyle bir hal. O yüzden de biz bunu her fırsatta dile getireceğiz. Yani bulduğumuz her fırsatta mutlaka kentsel dönüşümün ehemmiyetine vurgu yapacağız. Buna engel olanları da deşifre edeceğiz. Afişe edeceğiz, söyleyeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar bu noktada bir vurgum daha olsun. on dört bin altı yüz yedi deprem olmuş. Ne zaman? altı Şubat'tan bugüne kadar. on dört bin altı yüz yedi deprem tsunamisi. Yani resmen deprem fırtınası yaşıyoruz ya. Böylesine bir hal varit. Öyleyse bize düşen bunu mutlaka ama mutlaka çok ciddiye almak, mutlaka ama mutlaka gereğini yapmak. Sadece İstanbul mu öyle? Hayır efendim. Mesela ben Erzurum'dan bahsediyorum. Geçtiğimiz günlerde burada vurguladım. Erzurum Şehir Stadyumu şu altı Şubat'taki depremden etkilendi. Şu anda kullanılamaz hale geldi arkadaşlar. Elazığ öyle, Bingöl öyle. Bizim o bölgede mesela Doğu Anadolu bölgesinde Muş öyle. Her yerde dönüşüme destek verilmesi lazım. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Efendim Esenler Belediye Başkanımız Tevfik Göksu'nun açıklaması, yapısını dönüştürmek isteyen her vatandaşa asgari bir milyon parasal destek verilecek. İki yıl ödemesiz, binde altmış dokuz da faizli. Görüyor musunuz? Çok sembolik. Yani bu, bu şu anlama geliyor. Herkese devlet yardımcı olacak. Herkese hükümetimiz yardımcı olacak. Bir an önce evlerimiz daha korunaklı hale gelsin diye. İnşallah milletimiz de buna dönük çok daha duyarlı olurlar diyorum. Bugünlük bununla yetiniyorum arkadaşlar. Soru varsa alırım.